Beş adabı yapacaksın. Beş adab hatme. Her gün zikir. İşini, şuyunu, buyunu bırakıp her gün girmeye gayret göstereceksin. Bu ne demek Beşir abicim?
İman artması.
İmanın artması ve dünyayı ikinci plana, ahireti ilk sıraya atmak demektir. Yani işin olursa bile, eve geç gelirsen bile yemeğini yeme. Yemek gitmez ama hatme gidebilir, kaçabilir. Allah'ın zikri gidebilir. İşten dönmüşsün, uykun gelebilir. Sohbete gitmeyi kendine bir iş bileceksin. Bu işte imanın artmasına vesile olur. Ben bugün yorgunum, bugün sınavım var, gitmeyeceğim demeyeceksin. İkincisi virt. Günde beş bin defa Allah diyeceksin en az. Bakın, imanımızın artmasını istiyorsak günde beş bin defa Allah demekle mükellefiz. En az. Bazen biz beş bin bile çekemiyoruz. bin, iki bin, üç bin çekip tesbihi cebimize katıyoruz. Veya asıyoruz. Niye? Demek imanımız kamil değil. Efendime söyleyeyim. Rabıta bizim imanımızı ölçüyor. Nasıl ölçüyor? Sen rabıtaya girdiğinde ne düşünüyorsan olsun. Estağfirullah, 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 estağfirullah dediğinde Mürşid-i Kamil'in düşündüğünde şu ayeti uygulamış oluyorsun. Ya eyyühellezine amenu ittakullah ve kunu ma'as sadikin. Allah'tan kork ve sadıklarla beraber ol. Bu ayeti uyguluyorsun rabıtada. Ve sen istiğfar çektikten sonra ne düşünüyorsan işte olsun. Ne aklına geliyorsa işte olsun. Hangi birimizin aklına geliyor tam olarak? Hiçbirimizin. Demek ki imanımız kamil değildir. Dört. Günde bir cüz Kur'an-ı Kerim okumak. Okuyor muyuz? Hepimizin başı önümüze eğik değil mi? Okumuyoruz. Öğrenmek için çaba sarf etmiyoruz. Çünkü dünyayı ilk başa aldığımızdan dolayı. Mesele budur. Beş. Teheccüd namazı. Şu an geceler uzun.
Gece ikide uyusan bile sabah altıda kalkabilirsin. beş saat, saat birde uyusan bile altıda kalktığımı teheccüd namazı kılabilirsin. Ama yine kalkmıyoruz. Bırakın teheccüdü, sabaha kalkmıyoruz. Demek ki imanımız kamil değildir. Evet. Bu. Beş. Ve o yüzden mürşidimiz buyuruyorlar ki, diyorlar, siz bu beş adabı yapın, kendinizde bir değişiklik görmezseniz gelin bu yakama yapışın diyor. Ben de dahil maalesef beş adabı harfiyen yapamıyoruz. Ve bu söyledim, kendi nefsime söylüyorum, size tenzih ediyorum.